Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün yanımızda küçük kuzenimiz Umay var.
Beni tanıyorsunuz.
Ve Buğlem var. Kamera arkasında da büyük kuzenim Berra ablam var.
Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar, bugünkü konumuz e, çocuk bilmeceleri olacak. Berra ablam e, bize sorular soracak. Biz de cevaplamaya çalışacağız. O zaman başlayalım bence.
Haz- Evet arkadaşlar, hazırsanız başlayalım.
Evet.
Tamam. Ee, Umay ve Buğlem. Takımınızın adı ne olsun istersiniz?
Parlayan yıldızlar.
Parlayan yıldızlar.
Tamam. Peki Şirin. <laughs> Takımın adı ne olsun?
Biliyorsunuz zaten şirinler.
<laughs> Şirinler. Peki arkadaşlar, hazırsanız ilk bilmecemi Parlayan Yıldızlar takımına soruyorum. Hazır mısınız?
Evet.
Evet.
Tamam. Ee, dal üstünde kilitli sandık.
Ceviz.
Ceviz.
Doğru cevap, bir puan size geldi. Peki Şirin'im. Ee, sana da yer altında yağlı kayış.
Yılan.
Yılan. Çok doğru bu. Peki Parlayan Yıldızlar takımı. Parlayan Yıldızlar takımına bir soru düşünüyorum. Pazardan aldım bir tane, eve geldim bir tane.
Nar.
<laughs> Doğru cevap. Size de bir puan hemen geldi. Şirincim. Ee, dalda durur, elde durmaz.
Hmm, dalda durup elde durmayan ne var? Kuş var.
Kuş var dedi ve doğru cevap. Kuş doğru cevaptı. Peki çocuklar, şimdi size geldim. Hemen düşünüyorum. Evet, bilmecemi buldum. Hemen Parlayan Yıldızlar takımına soruyorum. Her sabah çınlar, sesi uyandırır herkesi.
Horoz.
Horoz.
Doğru cevap. Evet. Şirincim, sana yeni bir soru buldum. Hemen soruyorum. İncecik teli, elimin eli.
İncecik teli elimin eli. Ne olabilir? <laughs>
Şirincim, takılı kaldın galiba.
Evet. Hmm, birazcık düşünüyorum ama aklıma bir şey geliyor ama yanlış olacak diye çok korkuyorum.
Söyle bakalım. Eğer bulamazsan çocuklara söz hakkı vermek durumunda kalıyorum.
Eldiven.
Eldiven dedi ve eldiven tabii ki de yanlış cevaptı.
Ne? Neydi peki?
Bilmecemin cevabını bilen var mı içinizde? Umay Parlayan Yıldızlar takımından bir cevap geliyor. Söyleyin bakalım. bir, iki, üç.
Çatal.
Çatal.
Vay be, doğru cevaptı. Şirin'in bilemediği soruları küçük Parlayan Yıldızlar takımı doğru cevap verdi. Hazırsanız tekrar Şirin'e bir soru sormak istiyorum.
Burayı çarpı alsana.
Evet, puanlarımızı da bir yandan yazıyoruz ve Parlayan Yıldızlar takımına bir artı daha koyuyorum.
Evet. Umay'ın gözü skor tablosunda, acaba kazanan kim olacak? Siz de şu anda videoyu durdurup tahminlerinizi yoruma yazın.
Ayağım.
Evet arkadaşlar.
Ayağım acıyor.
Sizlerin de tahminlerini bekliyoruz.
Evet. Evet Şirin.
Evet.
Ee, eli var ayağı yok. Karnı yarık canı yok.
Karnıyarık canı yok. Ceket olabilir bence.
Ceket dedi. Kızlar sizce doğru mu? Kızlar yanılıyor ve ceket doğru cevaptı. Evet. Hemen Şirinlerin Şirin'e de bir puan veriyorum. Şirinlerin Şirinesi. Evet çocuklar.
Arkadaşlar üç üç gidiyoruz.
Evet, eşit skorlar şu anda.
Evet.
Peki. Parlayan Yıldızlar takımı. Pozlarını da veriyorlar.
Arkadaşlar inşallah.
İnşallah bilirler. Daldan dala yükselir, muzları bitirir.
Maymun. Ya ben de diyecektim ama ya.
Oo, doğru cevap Umay'dan geliyor ve
Ay dedim.
Buğlem okulla karıştırdı. <laughs>
Ama ya ben de maymun diyecektim.
Tamam, siz bir takımsınız ve doğru cevap verdiniz.
Üç, iki, dört.
Evet.
<laughs>
Ve skor tablomuz şu anda dört üç, Parlayan Yıldızlar takımı önde. Evet. Şirinlerin şirinesi, boynu bükük Şirine. Evet. Şirincim, sana da bir tane soru soruyorum hemen. Ee, vız gelir tırıs gider, eşeği ondan beter.
Evet. Acaba ne olabilir? Aa, arı.
Ne yapıyorsun Umay? <laughs>
Arı.
Arı doğru cevap mı sizce?
Evet. Evet.
Siz de bildiniz ve Şirinlerin şirinesi durumu eşitlemeyi başardı. Doğru cevap arıydı. Evet, Umay'cım ve Buğlem'cim.
Hadi
Sıradaki sorun Parlayan Yıldızlar takımına. Hemen bir tane daha bilmece buluyorum sizler için. Evet, Parlayan Yıldızlar takımı sorumu buldum. Ee, bir bacağım var, sen yemezsen maymun yer beni. Maymunun yediği bir şey.
Muz. Muz.
Muz dediler ve doğru cevaptı. Şirin'in gene boynu bükük kaldı galiba, bu soruyu biliyordu. Parlayan Yıldızlar takımına da bir artı daha koydum.
Beş.
Evet. Buraya odaklanalım. Arkadaşlar son iki tane sorum kaldı. İki soruyu bilen Parlayan Yıldızlar takımı mı olacak yoksa Şirinler mi olacak? Eğer Şirin bir soru daha bilirse durumu eşitleyip uzatmalara götürecek.
Bence şöyle yapalım bu soruları.
Hı hı.
Sen sor ama iki takım da cevap verebilsin. İlk kim cevap verirse, doğru verirse o kazansın bence.
Evet, bu da olabilir. Ama son bir soru daha soruyorum senin eşitlemen adına. Bu soruyu bilirsen durum eşitlenir ve senin yaptığın gibi yaparız. Hazırsan sorum sana geliyor. Hazır mısın?
Evet, hazırım.
Şirin, sana soracağım soru birazcık komik bir cevabı var. Yani komik bir bilmece bu olacak, tamam mı? Evet, Buğlem de Umay'la oynuyor o sırada.
Tamam.
<laughs> Hazırsan soruyorum. <clears throat> Antik kentte rüzgar nasıl eser? <laughs> Kızlar seninle sana gülüyor.
Nasıl eser?
<laughs> Şirin'in bakışları. <laughs> Evet Şirin'cim, bir tahminin var mı soru hakkında?
Şu anda yok. Maalesef.
Sorumun cevabı biraz komik ve aslında birazcık da kötü bir espri olacak.
Biz bulduk. Ben buldum ben.
Ne?
Ee, A.
<laughs> Evet, yanlış cevaptı. Rüzgar antik kentte nasıl eser dedik? Cevabımız tarihi eser olacaktı.
Tarihi eser.
<laughs> Birazcık komik bir espri yaptım. Kimse bilemedi. O yüzden şimdi tekrar bir soru soruyorum sizlere. Ama kime sorsam tekrar Şirin'e soruyorum. Şirin eşitlesin. Siz zaten öndesiniz. Evet Şirincim, tabii ki iki tane soru sordum. İkisini de bilemedim. Bu durumda tekrar bir son bir şans olarak tekrar sana bir soru sormak istiyorum.
Maalesef.
Eğer bunu da bilemezsen kızlar durumu bire, farkı bire çıkaracak ve son roundlara gideceğiz. Burada da kazanacaklarını ben umuyorum. Ben Parlayan Yıldızlar takımını destekliyorum. <laughs> Başlıyorum. Evet. Geliyor sorum. En çok hangi meyvenin kardeşi vardır Şirin?
Hangi meyvenin kardeşi vardır?
Evet.
Hmm. Vişne.
Vişne dedi ve yanlış cevaptı.
Ben ben, ben buldum.
Sen buldun mu?
Neydi peki?
Ben de buldum kiraz.
Evet.
Sen...
Ben. Kiraz.
Hayır.
Kiraz.
Hayır. Son bir tahmin.
Kiraz.
Hayır.
Kiraz.
Hayır. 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 Hayır.
Ne?
Sorumuzun cevabı üzümdü.
Ya. Ya.
<laughs> Üzümdü ve bu durumda son roundumuz olan ilk bilen kazanıra doğru geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, şu anda size son üç tane daha soru sormayı düşünüyorum. üç soruyu doğru cevap bilen kazanıyor. Tabii ki skorumuza da göre ilerleyeceğiz. Şirin'in morali bozuk. Şirinler, Şirinesi üzgün. Ama Parlayan Yıldızlar takımına bir bakın. Ne kadar da yüzleri gülüyor. Umay, sence bu yarışmayı kim kazanacak? Biz. <laughs> Buğlem'le beraber takımsınız. Evet, soruları soruyorum. Kimseden cevap gelmiyor. bir, iki, üç dediğimde ilk söyleyen kazanır oynuyoruz. Tamam mı?
Tamam.
Kabul müsünüz?
Evet.
Kabulüz.
Hazırsanız soruyorum.
Ha.
Ben üçten geriye saymadan soruları cevaplamıyorsunuz arkadaşlar. Hazırsanız söylüyorum. Ee, sekiz kolu var, denizde yaşar.
Ahtapot.
Ahtapot. Ahtapot. Ahtapot.
Şirin yarışma kurallarını unuttu. üçten geriye doğru saymam gerekiyordu.
Ha.
Bu durumda puanımız Parlayan Yıldızlar takımına geçiyor.
Ama niye ilk başta ben yaptım?
Ama ben demiş miydim? üçten geriye doğru, üçten geriye doğru sayacağım demiş miydim?
Ama onlar da şey yaptılar.
Çocuklar demiş miydim?
Evet.
Evet. O yüzden bir puanımı da Parlayan Yıldızlar takımına yazıyorum. Aradaki fark ikiye çıktı. Hazırsanız başlıyorum. Bir soru daha soruyorum. Arkadaşlar dediğim gibi üçten geriye saymadan cevaplarımızı söylemiyoruz. Ağzı var odun yutar, bacası var duman tüter. bir, iki, üç.
Soba.
Bacak. Soba.
Soba doğru <laughs> cevaptı ve Şirin, Şirin kazandı ve alkışa gerek yok diyor.
Soba.
<laughs> Kızlar üzülmeyin. Siz daha çok öndesiniz. Hadi hadi hemen toparlanıyoruz, gülüyoruz.
Sıfır değil mi?
Siz daha öndesiniz. Evet. Hemen yeni soruma geçiyorum. Evet, Umay sayı saymayı öğreniyor. <laughs> Evet arkadaşlar, sorumu soruyorum hazırsanız.
Ama bir dakika.
Evet, sorumu soruyorum. Hmm, hangisini sorsam? Kuyruğu var at değil, kanadı var kuş değil. Bir, iki, üç. Evet, kimseden ses yok. Buğlem.
Yılan.
Yanlış. Umay.
Kuş.
Bir daha alabilir miyiz ya soruyu?
Yanlış. Bir daha. Şimdi senin bir tahminin var mı herhangi bir? Sonra soruyu tekrar soracağım.
Neydi? Bilmece. Unuttum ne bilmece?
Hadi soruyorum bilmeceyi tekrar. Kuyruğu var at değil, kanadı var kuş değil.
Ya.
Evet, Umay'a bir tane tacımız geldi ve Buğlem soru için istekli bir şekilde parmak kaldırıyor. Ama diğer takım arkadaşlarımız soruyu tekrar söyle, sormamı istediler ve tekrar soruyorum. Kuyruğu var at değil, kanadı var kuş değil.
Balık.
Doğru cevap balıktı. <laughs> Ve Buğlem bütün kurallara uygun olarak söylediği için bir puan da Parlayan Yıldızlar takımına uçuyor.
Ya.
İlk benim aklıma balık geldi ama ben söylemedim yanlış olacak diye. Gerçekten.
Arkadaşlar bir soru daha sorayım mı yoksa burada bitirelim mi?
Bir soru daha soru.
Çocuklar bir soru daha istediler Şirincim. Öyle bana bakma, mazlum mazlum. <laughs> Evet, bir sorumuz daha hemen gelecek arkadaşlar. Bir saniye lütfen. Hemen. Evet, Buğlem. Evet, son sorumu o zaman soruyorum arkadaşlar. Ee, hazır mısınız? Öncelikle Buğlem.
Evet.
Hazır mısın? Umay ve Şirin.
Hazır.
Şirin biraz üzgün. Elle yapılır, kulağa asılır. bir, iki, üç.
Küpe.
Ve, ve Şirin doğru cevabı verdi. Sonunda ne uzun zaman sonra. Arkadaşlar ben diyorum ki ben çok eğlendim.
Ben de çok eğlendim.
Son sorumu soruyorum ve artık kazanan alıyor. Tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Evet arkadaşlar, lütfen sorularımı dikkatli dinleyin ve doğru cevap verin. Çünkü ucunda şampiyonluk var.
Arkadaşlar bu arada benim e, sesim birazcık kötü.
Evet.
Hastayım birazcık, kusura bakmayın. Yani özür dilerim kötü biraz ses e, bozukluğu varsa.
Evet, Şirin'den de bir özür geldi. Evet. Kağıt üzerinde dans eder, silgi hatalarını siler.
Ee,
bir, iki, üç.
Kalem.
silgi. Kalem.
Buğlem sen ne diyecektin?
Silgi.
Ama ama Şirin senden önce davrandı ve kalem.
Silgi. Silgi. Su.
Kalem de doğru cevabımız arkadaşlar.
Silgi.
Ve bir puanımı daha hemen Şirinlere yazıyorum. Evet, hemen skorumu sayıyorum. Arkadaşlar birazcık gergin bir bekleyiş içindeler gördüklerini üzerime. Gördüklerim üzerine pardon. Parlayan Yıldızlar takımının artılarını, doğru cevaplarını sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Acaba daha var mı?
Yok.
Hemen şirinleri sayıyorum.
Bizimki de.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Aa, skorlarımız acaba eşit mi?
<laughs>
Eşit.
Acaba kim kazandı? Arkadaşlar, biri bir takım üç puan farkla, pardon iki puan farkla birinci oldu. Ve bu takım, bu takım Parlayan Yıldızlar takımı.
Yeah.
Ben yokum videoda.
<laughs> İşte bu.
Çak.
Kardeşlik, barış. Evet kızlar, duygularınızı alalım.
Çok mutlusunuz.
Eğer kazanamazsam ağlayabilirdim şurada bir anda. Ben de.
Mutlu musunuz kazandığınız için?
Evet. Evet. Hatta parti yapabiliriz şu anda.
O parti. O zaman video sonrası bir parti yapalım mı?
Evet.
Bir taraf mutlu iken bir tarafta üzgün bir Şirin duruyordu.
Üzgün.
Şirin biraz üzgünsün sanki.
beş yaşında ve yedi yaşında olan çocuklar beni geçti maalesef ki.
İşte bu.
Evet.
Şirin.
Arkadaşlar bence Berra abla videonun bitirişini yapalım. Çünkü ben çok üzgünüm şu anda.
Yapalım. Evet, Şirin birazcık üzgün. Evet ark.
Ama ben çok güzel parti de olacak. Ama ben çok güzel dans ederim.
Evet. <laughs> Hemen parti planlarına geçildi. Evet arkadaşlar.
Videomuzu bitiriyoruz.
Videomuzu bitiriyoruz.
Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Videomuzu beğendiyseniz olmayı, like atmayı unutmayın. Ve beğeni atmayı.
Sizleri seviyoruz.
Hoşçakalın arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere.
Hoşçakalın. Görüşürüz.